Beşinci Uluslararası Akdeniz'de Güzel Sanatlar Sempozyumu ve Kültür Sanat Çalıştayı düzenlendi.
Çalıştay ve Sempozyum beşinci Uluslararası Akdeniz'de Güzel Sanatlar Sempozyumu Kültür Sanat Çalıştayı adı altında bir sosyal sorumluluk projesi. Bir taraftan sanatçılar eserleriyle sergiye katılıyorlar. Bir taraftan canlı performanslarla workshoplar yapıyorlar. Diğer taraftan da bilim insanları Türk kültür ve sanatı ile ilgili bildiriler sunacak. Daha sonra açılış paneli, kapanış paneli ve en sonunda fidan dikim etkinliğiyle programı gerçekleştireceğiz.
Bu yıl çalıştayın ana teması fidan dikimi olarak belirlendi.
Bu etkinliğe katılmanın tek bir tane şartı var. Herhangi bir şekilde ücrettir vesaire değil. Sadece fidanını alıp gelecekler ya da fidan bağışında bulunacaklar. Yani gerek akademisyenler gerek sanatçılar böyle bir etkinliğe katılmak için mutlaka fidan bağışında bulunmak zorundalar. Bunun ilkini Manavgat yangınlarında yaklaşık on bin civarında bir fidan dikimi yaptık sanatçılarla ve akademisyenlerle.
Çalıştaya katılan Profesör Doktor Orhan Cebrailoğlu da soyut kavram üzerine bir performans gerçekleştirdi.
Ben bu sempozyumda performans yaptım. Performansım genel olarak benim soyut kavram üzerinden, soyut dışavurum kavram üzerinden bir performans sergiliyorum. Performansın içeriğinden konuşacak olursak biraz refleksleri, yani momentum, refleksi o an, gelecek, geçmiş değil de şimdi ve burada, o an Antalya'daki aldığım anlık duyuların refleksini, yani geri dönüşünü ben soyut bir kavram içerisinde e, simge kullanmadan, bir imge kullanmadan, ne bileyim bir nesnel, nesnel bir obje kullanmadan salt soyut kavramlar üzerinde e, dışa vurmaya çalıştım.
Öte yandan sempozyum paneller ve workshoplarla devam etti.